Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Otur.
Madde aleminden mana alemine geçiş nasıl olmalıdır? Evvela madde alemi nedir? Mana alemi nedir? Bunu bilmeyen geçemez tabii. Madde alemi zıtlar alemidir. Yani hak dediğimiz esma ve sıfatların, şey, esma ve fiillerin alemine madde alemi denir. Çünkü Cenab-ı Allah bu mazharlardan açığa çıkışını burada ilan etmiştir. Madde alemi zıtlar alemidir. Cenab-ı Allah'a göre iyilik kötülük olmadığı halde, sevap günah, sıcak soğuk olmadığı halde bize göre hepsi bunların vardır. Onun için madde aleminde kişi ikiliktedir. Yani ruhunuzun sıfatlara tecellisiyle sıfatlardaki olan bu niyetler, bakış açınız, duyuş açınız, kelam konuşmanız sizin madde aleminizdir. Veyahut da bu et ve kemikten meydana gelmiş olan cismaninizin bütün hizmetlerini, aklınız buna kullanıyorsanız, fikrinizi buna kullanıyorsanız, her türlü çalışmalarınızı, gayretinizi, enerjinizi bu et ve kemikten meydana gelmiş olan cismaniye harcıyorsanız, siz madde aleminin malısınız. Hepimiz aynı alemdeyiz. Buna biz dünya alemi diyoruz. Buradan, bu debdebeden, bu ikilikten, bu nefsin kötülüklerinden, süfliyetinden kurtulmak istiyoruz. Nasıl mana alemine geçmek gereklidir? Size bir misal verelim. Denizlerde, deryalarda bol su vardır. Su, hararetten, sıcaklıktan mütevellit buharlaşır. Sıcaklık olmazsa, hararet olmazsa o su, su olarak yerinde kalır. Demek ki suyun sıcakla, hararetle buharlaşması zuhur nasıl ediyorsa insan da madde olan suyun buharlaşma halini gibi ne yapacaktır? Kendisindeki olan madde yönünün manaya dönüşmesini istemesi lazımdır.
Men arefe nefsehu fakat arefe rabbehu. Rabbehu. Nefsinizin idrakında, nefsinizin bilmesi lazımdır. Peki nedir nefis? Biz nefis dediğimiz zaman Cenab-ı Allah'a göre kıyam bir nefsi. Allah nefis sahibidir diyor bak zat sıfatlarında. Ne demektir kıyam bir nefsi? Cenab-ı Allah'ın nefsi sıfatlarıdır. Sıfatlarıyla kendisini bir iken çok halde tecellisini ishar etmesi demek. Göstermesi demek. Ey kardeşim, sen de senin de ruh birliğin varken ne yapıyorsun? O ruhun gözünden görmesi, kulağından duyması, dilinden konuşması ile bütün sıfatlarından kendindeki olan o inanç neyse, inancın hak vakati ise sergiliyorsun. Hak vakat değil, maddiyete ise maddiyeti sergiliyorsun. Bakış açın. Mesela biraz evvel çıktık kardeşimizle. Ben diyor güvercinleri, gevşek olan güvercinleri tanırım. Onları satarız diyor. Bu güvercinler çok kabiliyetli güvercinlerdir diyor. Uçuruyorum onları ben. Uçurduğum zaman diyor, nerede böyle pasif güvercinler varsa getirirler gelirler. Buraya kadar getirdikten sonra diyor, onları diyor alırız, onları satarız. E peki senin güvercinin üstünde bir güvercin varsa, senin güvercinleri de onlar götüremez mi? Götürür diyor. Ama ben biliyorum ki diyor, benim güvercinimin üstünde bir güvercin mümkün mertebe olmaması için dikkat ederim. Yoksa ben zarar edenlerden olurum diyor. Bakın dikkat ederseniz bir üst daha hemen bir altı ifna edebiliyor. Aynen bunun gibi misal verdim bunu ben size. Onun için kişi hakikaten bu nefsini tanıdığı zaman nefsi onun sıfatlarıdır. Bir kişinin nefsi efali sıfatı, efal sıfat zatından başka nefsi yoktur kişinin. Bir insanın nefsi yedi tane sıfatı sütü olan yedi tokmak, bunu bilmeyen ahmak oğlu ahmak. İki kulak, iki göz, etti dört. İki burun deliği, etti altı. Bir tane dil, yedi. Bunların hikmetleri var insanın vücudunda. Onun için bunu bilmeyen ahmaktır diyor. Halk arası da diyor bunu. O bakımdan işte nefsiniz sizin sıfatlarınızmış. Nefsiniz sizin efaliniz, sıfatınız, zatınızmış. Ancak onun tümünün cemi ancak ruh birliği olur.
Cem diyoruz orada tevhidde. O bakımdan şimdi nefsimizi bileceğiz. Ama nefsimizi bildiğimiz zaman bileceğiz ki bizim nefsimiz yokmuş. Fiilin faili Allah, sıfatın mevsufu Allah, vücudun mevcudu Allah. Bizim varlığımız yokmuş. Halbuki bizimdeki olan varlık sahibi Cenab-ı Allah'mış. Şuhutlarına da baksanız, rabıtalarına da baksanız, ismini de göz önünde bulundursanız size ait hiçbir varlık yok. Demek ki benim dediğin o varlıklar Cenab-ı Hakk'ınmış. Ama sen halk mertebesinde olduğu için halk olarak madde aleminde kendine nispet ediyorsun. İşte bu tahsilin, nefsinin tahsilini bir kamilde yaparsan o zaman sizin varlığınızın olmadığını anladığınız zaman madde al, ilimse ilim yönüyle, hal ise hal yönüyle kendi varlığınızın olmadığını, varlık sahibinin Cenab-ı Hakk'a ait olduğunu anladığınız andan itibaren sizin idrakınız, sizin ilminiz latifleşti. Bakın, baharlaştı yani. Neyle baharlaştı? Bu aşk olmasa zaten bunları ilmen bilirsiniz, yaşayamazsınız. İlmen bilmek, ilim yönüyle zekanın buharlaşmasıdır o. Ama hakikaten ilim fayda sağlamaz yalnız, onu söyleyeyim. İlmi amil olursanız bu da bir aşkla olacaktır. Aşk olmazsa menzile varamazsınız. Siz aşkınız varsa bir delikanlıyı bakın, gece karanlık çökmesini bekler, sevgilisinin penceresinin önünde bir sağa gider, bir sola gider, böyle cirit atar, ayakkabı bile eskir, farkına varmaz. Uykunun gece yarısı olmuştur, şişesine varmaz. Zahirde bu böyle olduğu gibi batında da böyledir. Bir tane efendim anlatırdı. İki ihvan varmış. Demiş ki ya falanca kardeşimiz şu saat işe, işten geliyor, gideyim falanca köşede ondan buluşayım da bir sohbet edelim. Onlar otururlar, şey yaparlarmış orada, sohbete başlarlarmış. Sohbete başladığı zaman ezan-ı Muhammed'e okunmaya başlarmış. Tabii bir kadın, bir erkek bunların. Kız dermiş ki babam camiye gidecek. Bizi burada artık görmesin. Ama yani zahir görüntüde bir erkek, biri kadın, biri kız. Burada sohbetimizi görmesin. Sonra beni döver dermiş. Meğerse yatsı namazına gidecek, babası görecek onu, beni döver diye korkarmış. O kadar sohbet etmişler, o kadar sohbet etmişler ki sabah ezanıymış okunan. Bakın aşka bakın. Yani kadının erkekle görüşmesi zahir yönüyle elbette bir e, şeydir.
Yasak olan bir olaydır. Birbirini tanımayan iki insanın bir araya gelmesi. Ama maneviyatta dikkat ederseniz kadının erkekle beraber sohbet etmelerinden hiçbir mahsurun olmadığını, hak aşkı olan kişilerin onun kadınlığı, onun erkekliği hiç onu ilgilendirmez bile. Meğer sabah ezanı okunuyormuş. Aynen bunun gibi kişi hakikaten sevgili olan Cenab-ı Hakk'a aşıksa bu vuslatları alır. Aşk demek ki Burak'tır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Burak'la Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, Mescid-i Aksa'dan da Sidre-i Münteha'ya kadar Burak'la gitti. Ama zahir ulemalarımıza baktığımız zaman katır, eşekten üstün, işte attan biraz düşük gibi tabirler kullanmışlar. Halbuki onlarla ilgili değil bu. Bir vuslat, manevi bir vuslat, manevi bir vasıtayla olur. Maddi olan bir vücut, maddi olan bir vasıtayla intikal eder. Bak biz ne yapıyoruz? Arabayla gelip gidiyoruz. Demek ki vücudumuz madde, arabamız da madde olacak. Yani maddenin manayla, madde, mananın maddeyle taşınması yok zıtlar aleminde. Onun için kişi hakikaten bu aşkı varsa işte buraya bindi, ta Sidre-i Münteha'ya kadar gider. Sidre-i Münteha'dan sonra ancaksın artık onun aşkı geride kalır. Refrefe biner. Orada o kişi zevke girer. Yani zevk ile de Cenab-ı Hak'la birleşir. Aynı bu tabirde olduğu gibi kişi de kendi varlığını Hakk'ın varlığında yok edesiye kadar madde alemin malıdır. Onun için biz deriz ki tevhidde fena fillaha kadar olan alem dünyadır. Çünkü benim fiilim yok, benim sıfatım yok, benim vücudum yok. Bak ben varım, onun yok olduğunu anlıyorum. Halbuki olan, olmayan bir şey yok. Yok edilen bir şey yok. Var olan yok edilir. Var olan bir şey yok ki. Zannımı, hayalimi yok ediyorum ben esasında. Anlatabiliyor muyum? İşte bu madde alemi. Şimdi madde aleminden bu idrak ile, yalnız ilimse ilimle geçersin. Ama dediğim gibi Hazret mertebesine gelirsen oradaki şeytan seni çabuk aldatır. Çünkü düşüncelerin daha latifleşmemiş, düşüncelerin senin buharlaşmamış. Onun için yuvanda mutsuzsundur. Eşinle kavga ediyorsundur. El küt dersin. Çünkü karşıdakinin kim olduğunu, oradaki varlığı, oradaki Allah'ın varlığını görmüyorsun da onun için ona bağırıyorsun. Onun kalbini kırıyorsun. Kalbini kırdığı varlık Cenab-ı Hakk'ın varlığıyla var. Onun kendine has bir varlığı mı var?
Komşunla geçinemezsin. Sendeki olan o nurun tecellisi zuhur etmediği için, fiillere dökmediğin için o yüceliğini, iki can serverin o yüceliklerini kendi mazharına açığa çıkaramadığın için çocuğun sana itaat etmez. İşin gücün rast gitmez. Yani bir sürü boşluklar vardır. İşin rast gidebilir, çocuğun itaat eder de başkasında bir yerden mutlaka bir patlak verir. Yani yüzde yüz hepsi olacak anlamda değil. Ama kendini düzeltmemişindir. Herkes kendisine baksın. Kendi yuvasına, yuvasına baksın. Birbirleriyle can ciğer mi? Yoksa aman canım o kadın hep otur şöyle. Getir bir bardak su. Ben eşime bir bardak su verir misin? Benim bacaklarım ağrıyor dediği zaman hemen kalkarım ben. Hiç katiyen. Giderim kendi doldurup gelirim. Ne kaybederim? Onun kalbini kazanırım. Yani katiyen kalp kırma yönü değil, kazanma yönü. Onu rencide etme yönü değil, onun onu sevme yönü bir tercih edilmeli. İslamiyet bize bunu veriyor. Ahlak güzelliği elde etmek istiyorsanız bu bu. Yoksa azabınızı çekin. Bu verilen talimatlar dünyada yapılır. Tahsil dünyadadır. Ahirette tahsil yoktur. İşte böylece aşkınızla, zevkinizle, sevcanlığınızla, her türlü bu yola gönül verişinizle bu dünya olan madde yönünüzü idrakınızda terk edebilirseniz bilin ki buharlaştınız. Buharlaştığınız için yükselirsiniz. Gökyüzünde bulut olarak görünmeye başlar. Gökyüzünde bulut olarak birleşe, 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 su bile ya zahirde bile bulut tutunamayacağı hale geldiği zaman şapır şapır yağmur başlıyor. Bakın hem görülüyor, ondan sonra da rahmetini gerektiğinde tutunamayacak hale geldi. Çok da olduğu zaman milletin gözüne sokuyor. Ben buydum diyor. Elbette o aslında göldeyken, denizdeyken, okyanustayken o su değil miydi? Ama sen baharken su diyor musun ona? Diyemiyorsun. Bulutken su diyor musun? Diyemiyorsun. Çünkü görünmüyor. Evet, bilgili olan kişiler onun sudan meydana geldiğini biliyor ama zahirde bile öyle değil mi? Ama damla haline gelince o su eline alsan veyahut da kendi üzerine döküldüğü zaman ya bu suymuş diyorsun. Su ispat ediyor. İşte insanın da dünya mertebesinden hak mertebesine yükseldiği zaman, latifleştiği zaman, yani kendi gönlüne indiği zaman, kendi ahiretine intikal ettiği zaman inanın onun mahsullerini aynen bulutun rahmet olarak bu yeryüzünü sulayıp nebatat, hayvanat, insanat o rahmetten istifade ettiği gibi bütün insanlar da senden de istifade eder. İşte ahiret bu. Yani ahiret deyince toprağın altına geçip orada bir ahiret yok. Latifleşmek, hayal, zan değil. Melek, latif varlıktır. Öyle görünmeyen bir varlık değil, görünüyor. Şeytan, görünmeyen bir varlık, latif varlıktır. Ateşten yaratılmıştır. Bir varlık değil, görünüyor. Kardeşim şeytan da sende, melek de sende, Allah da sende, Muhammed de sende. Sen kendine dikkatle bak. Göreceksin. Hayalinde bir melek, hayalinde bir şeytan, hayalinde bir Allah, hayalinde bir Muhammed yaratmak suretiyle onlara ayrı bir vücut veriyorsun ve Şuara suresinin iki yüz on üçüncü ayeti kerimesinde Allah'la beraber başka ilahlara ibadet etmeyiniz ayeti kerimesini tahakkuk ettiriyorsun. Ya Allah diyor ki başka hayalinde, zannında, sendeki varlık Allah'ın varlığı, akıl onun, fikir onun, idrak onun. Sen kendi hayalinde, kendi zannında bir ilah yaratıyorsun. Ondan sonra o ilahe namaz kılıyorsun. O ilahe tapıyorsun. Böyle bir Allah yok. Yapma diyor bunu. Ayet-i kerime sen bilgisizlikten, cehaletten mütevellit yapmakta devam ediyorsun. Bu azabı Allah mı verdi şimdi sana? Kendin mi yaptın? Kendin yapıyorsun. Onun için dünyada iken ahireti, dünyada iken bu maddenin manaya dönüşmesini sağlayın. Sağlayabilirseniz hem İsra suresinin yetmiş ikinci ayeti kerimesindeki dünyada ama olan ahirette de amadır ifadesinin dünyada amalıktan kurtulduğun olursa ahirette kendilerine amalıktan kurtulursun. Ama dünyada inanın bu irfanet ve kemaleti elde, elde, elde etmezsen ve bana dokunmayan bin yaşasın dersen, dünyaya böyle dört elle sarılmışsın, tamam canım ben Allah'a da inanıyorum ama işimi de gücümü de biliyorum diye böylece hiç itibar etmezsen, yani manevi yöndeki olan bir seyr-i sülûkun hangi mertebelerde, hangi boyutlarda ancaksın ondaki olan o mutluluk, huzur şehrine ulaşırım demezsen, çünkü Allah-u Teala sizi Yunus Suresinin yirmi beşinci ayet-i kerimesinde Hakikat şehrine, huzur evine davet ediyor. Gitmemiş olursun. Huzur evi, Cenab-ı Allah'ın huzur evine davet ediyor sizi. Hakikat şehrine davet ediyor. Ama sen kulağını kapamışsın. Zaten Kur'an-ı Kerim okuduğun yok. Zaten Kur'an-ı Kerim'in sözleri senin için önemli değil. Taklit olarak bir Allah'a inanmışsın. Taklit olarak bir Muhammed'in yolunda gidiyorum diyorsun. Ama o inancın sana fayda sağlamıyor. Zaten Allah'ın öyle bir dini yok ki. Öyle bir inancı yok ki. O senin kendi inancın. Allah'ın dini ayrı, senin dinin ayrı. Allah'ın inanç talimatı ayrı, senin inanç talimatın ayrı. Elbette o, o iş görmez. Onun için siz dünyadan ahirete geçmek istiyorsanız, dünyadayken ahirete geçin. Siz madde aleminden manayı görmek istiyorsanız, bu vücut hizmetinin ötesindeki olan, gönül alemindeki olan mananın takipçisi olun. Sizin gönlünüz o kadar geniş, o kadar geniş ki on sekiz bin alemi ihate etmiş. on sekiz bin alem gelse, o gönlün içerisine tecelli etse, inanın bir incir çekirdeği kadar yer kaplamaz. Bu kadar geniştir insan gönlü. Onun için hakikaten tabii biz zahir yönüyle madde aleminden manaya nasıl geçeriz? Madde olan kesafetten nasıl olarak letafete, sireti buluruz? Halbuki bunların tabirleri idrak edersen çok basit. Hepsi sende. Bak senin bir et kemikten meydana gelmiş olan bir cismaniyen var. Bir de senin ruh yönün var. Ruh görülüyor mu? Görülmüyor. E ceset görülüyor mu? Ha, görülüyor işte. Et yığını gibi. Görülüyor. E sen bunu tanıyorsun yalnız. Halbuki o ceset Allah'ın bir lütfu sana. O cesedi yarattı ki Cenab-ı Hak sana lütfetti ki o cesetten o ruhun açığa çıksın da orada onu izleyesin için. Senden senin ruhunun ne olduğunu ben senin gözünden görmenle, kulağından duymanla, dilinden konuşmanla ayan beyan zahirde görüyor. Ama sen latiftir, görülmez ruh diyorsun. Halbuki ben zahir görüyorum. E sen nasıl görüyorsun da ben görmüyorum. E o irfaniyete sahip olsan sen de göreceksin. Aradaki fark bu. Bu kadar basit. Onun için İslamiyet kardeşim şekil dini değil. İslamiyet ibadet dini değil. İbadet edeceğiz. İbadet edeceğiz ki hakikate erelim için. İbadet ve taatlar araç ve gereç olarak kullanacağız. Bak soğuktan korunmak için elbise giyiyorsun. Sıcaktan korunmak için ince elbiseler giyiyorsun. Yaşantını devam etmek için yemek yiyorsun. Nasıl bunları niye yapmasan olmaz mı? Olmuyor. Neden? Çünkü senin Vuslatın için bunlar gerekli. Aynen bu zahir vücudun bu vuslat için bunlar gerekliyse, batın yönündeki olan ruhun da gıdalarını vermediğin takdirde o ruhun da kemalata gelmesi mümkün değil. Kardeşim onun gıdasını da ver. Bu et ve kemikten meydana gelmiş olan cismaninin üç öğün yemek yemekle gıdasını veriyorsun. Çay içiyorsun, pasta yiyorsun, her şeyi yapıyorsun. Ye, elbette yemezsen bu eşek seni taşımaz. Ama ruhun da gıdasını ver ki o uzun o yolu kısa mesafelerde kat edebilsin. Onun gıdası ne? Onun gıdası zikir. Onun gıdası ne? Onun gıdası Cenab-ı Allah'ın emrettiklerini yapmak, ne ettiklerinden kaçmak. İyi niyet, ahlak güzelliği. Her şeyde emirleri doğrultusunda hareket etmek. Bu. Başka bir şey yok. Yani biz bu alemdeyken hem ahiretimizi dünyamıza getirebiliriz, hem ahiret yaşantımızı daha ölmeden evvel ölme hasretine sahip olursak dünyada onun hesabını, kitabını verebiliriz. Sıratı da burada geçebiliriz. Cenneti de burada görebiliriz. Cehennemi de burada görebiliriz. Sorunun, sualin cevaplarını da burada verebiliriz. Hepsi burada olduğunu anlarsınız. İyi, sen ahireti inkar mı ediyorsun? Sen diğer soruları, sualleri, cenneti, cehennemi inkar mı ediyorsun? Hayır. Burada görürüz diyorum ben. Cennette var, cehennemde var, sıratta var, mizanda var, ahirette var, elbette var. Ama senin zannettiğin gibi toprağın altında değil diyorum. Bu gönül aleminde bunu yaşarsan, bu bedenden bu ruh ayrıldığı zaman ruhla beraber sonsuz yolculuğuna o güzelliklerin, o güzel ahlakın, o güzel Cenab-ı Hakk'ın emirlerine uyman devam edecektir. Bu bedene ait değildir bu yapmış olduğun bütün idraklar, ibadet ve taatlar. Böylece işte madde aleminden manaya geçişi bizim tevhid tahsilimizde görüyoruz. Bundan ibarettir. Sadakallahu aleyhi ve sellem.